Bana anlatmak istediğin bir şey var mı Biricik?
Ne gibi mesela?
Oynama bana Biricik. Oynama. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Ne demek bu şimdi?
Standart. Yalan söylediğinde takındığın tavır ve bakışlar işte.
Ne tavrı, ne bakışı anlamıyorum ne demek istediğini.
Bilgisayarıma programı neden yükledin? Ne geçti eline?
Ne programı Selim ya?
Benim tanıdığım Biricik ne yaparsa yapsın cesurca arkasında durur. Hani sen bana demiştin ya, Selim biz neden ayrıldık? Senin bana aşık olma ihtimalin falan yok mu diye. İşte tam da bu nedenden benim sana aşık olma ihtimalim yok Biricik. Niye biliyor musun? Çünkü sen Asena gibisin. Senin kalbin kötü.
Bu Zeynep nerede ya?
Bilmiyorum ki, aramadı.
Bizden habersiz yeni bir arkadaş grubu falan mı yaptı acaba?
Saçmalama Biricik ya. Zeynep'i tanımıyor musun? Yabaninin önde gidenidir o. Bizimle bile bu kadar samimi olması ne kadar vakit aldı bir hatırla istersen.
Doğru. Bizim sayemizde sosyalleşti hanımefendi. İki insan görmüş oldu. Haberin olsun Eda. Çok gözüme batmaya başladı Zeynep.
Biricik, lütfen bana şu an Zeynep'e taktığını söyleme lütfen ya.
<laughs> Yok ben şaka yaptım da. Sen niye böyle bir tepki verdin şimdi?
Veririm. Çünkü üçümüz ne güzel kardeş gibi olduk. Geçinip gidiyoruz. Yani şimdi durduk yere küsle hiç gerek yok aşkım. Saçmalamaya.
Doğru. Kardeş gibiyiz biz. Şaka yapıyorum ben zaten. Dalga geçiyorum. Sen üzme kendini.
İyi. Ben kahve alacağım. Sen bir şey ister misin?
İstemem.
Zeynep.
Bana bak, eğer benimle oyun oynuyorsan ya da oynamayı aklından geçiriyorsan bittin sen, bittin. Anlamamazlıktan gelip aptala yatma. Ne söylemek istediğimi gayet iyi anladın. Eğer o bit kadar beyninle Biricik'e o videoları benim çektirdiğimi söylersen seni gerçekten öldürürüm Nazlı.
Zeynep. Zeynep. Bittin kızım sen. Gerçekten bittin.